Odak nedir? Konsantrasyonla farkı. Odak, zihinsel bir ışık huzmesidir. Bir sahne hayal et. Karanlık bir tiyatro salonunda tek bir spot ışığı, oyuncunun üzerinde. Sahnedeki diğer her şey belirsizleşir ama o oyuncu netleşir. İşte odak tam olarak budur. Zihinsel spot ışığını bir noktaya yönlendirme becerisi. Konsantrasyon ise bu odaklanmanın yoğunluğu ve süresiyle ilgilidir. Yani odak nereye baktığınla ilgilenirken konsantrasyon ne kadar süre ve ne derinlikte baktığınla ilgilidir. Bir anlamda odaklanmak bir karar, konsantre olmak ise o kararı sürdürme gücüdür. Bu farkı anlamak önemli. Çünkü çoğu kişi dikkat dağınıklığını konsantrasyon bozukluğu sanır ama asıl mesele çoğu zaman nereye odaklanacağını bilememektir. Dikkatin evrimi, avcı toplayıcı beynimizin mirası. Zihnimiz günümüz dünyasına göre tasarlanmadı. Oh, milyonlarca yıl önce avcı toplayıcı olarak yaşayan atalarımızın dünyasında şekillendi. Beynimiz özellikle hayatta kalmak için çevresel değişikliklere karşı aşırı hassas olacak şekilde evrimleşti. Bir çalılığın arkasında kımıldayan bir yaprak bile dikkatimizi çekmek zorundaydı. Çünkü bu bir yırtıcı da olabilirdi, av da. Bu uyarıcılara duyarlılık özelliği modern çağda ciddi bir sorun haline geldi. Çünkü artık ormanda değiliz ama sürekli uyarıcılara maruz kalıyoruz. Bildirimler, reklamlar, telefonlar, e-postalar. Beynimiz bunlara da birer potansiyel tehdit ya da fırsat gibi davranıyor. Sonuç, dikkatimiz sürekli bölünüyor. Zihin, doğasına uygun olmayan bir dünyada aşırı uyarılmış durumda. Bu yüzden odaklanma artık doğuştan gelen bir meziyet değil, bilinçli bir çaba ve alışkanlık haline gelmeli. Zihinsel enerji nasıl çalışır? Odaklanmak enerji ister. Tıpkı bir kas gibi dikkat de enerjiyle çalışır ve sınırlıdır. Gün içinde alabileceğin kararlar, yapabileceğin işler, sürdürebileceğin odak miktarı hepsi zihinsel enerji rezervinle ilgilidir. Bu sınırlı kaynak özellikle çoklu görevler ve sık dikkat geçişleriyle hızla tükenir. Araştırmalara göre bir göreve tekrar odaklanmak için geçen süre ortalama 23 dakika. Yani bir bildirimle dikkatin dağıldığında sadece birkaç saniyelik bir kesinti değil, neredeyse yarım saatlik bir verim kaybı yaşıyorsun. Tıpkı bir telefonu gün içinde dikkatlice kullanmak gerekiyorsa, zihinsel enerjini de korumayı öğrenmelisin. Bu enerjiyi neye harcadığın, günün sonunda ne kadar verimli ya da tükenmiş hissedeceğini belirler.
Zihinsel enerji nasıl çalışır? Odaklanmak enerji ister. Tıpkı bir kas gibi dikkat de enerjiyle çalışır ve sınırlıdır. Gün içinde alabileceğin kararlar, yapabileceğin işler, sürdürebileceğin odak miktarı hepsi zihinsel enerji rezervinle ilgilidir. Bu sınırlı kaynak özellikle çoklu görevler ve sık dikkat geçişleriyle hızla tükenir. Araştırmalara göre bir göreve tekrar odaklanmak için geçen süre ortalama 23 dakika. Yani bir bildirimle dikkatin dağıldığında sadece birkaç saniyelik bir kesinti değil, neredeyse yarım saatlik bir verim kaybı yaşıyorsun. Tıpkı bir telefonu gün içinde dikkatlice kullanmak gerekiyorsa, bu enerjiyi neye harcadığın, günün sonunda ne kadar verimli ya da tükenmiş hissedeceğini belirler. Zihinsel enerjini de korumayı öğrenmelisin. Beynin odaklanma süreci, nörobilimsel temeller. Peki beyin odaklanırken neler oluyor? Beynin ön kısmında yer alan prefrontal korteks, dikkat ve planlama gibi yüksek bilişsel işlevlerden sorumlu. Bu bölge neye dikkat edeceğini seçer, diğerlerini ezer. Ayrıca dikkatin sürdürülmesi sürecinde dopamin ve gibi nörotransmitterler kritik rol oynar. Dopamin seni motive ederken noradrenalin uyanıklığını artırır. Bu kimyasal etkileşim sayesinde dikkat sabitlenir. Ancak bu sistem hassastır. Uyku eksikliği, stres, kötü beslenme ya da sürekli bildirimler prefrontal korteksin verimini düşürür. Böylece beynin bir konuya odaklanmakta zorlanır, her şeye aynı anda tepki verir hale gelir. Bu da bizi yüzeysel düşünmeye, kronik ertelemeye ve tatminsizliğe iter. Nörobilim bize şunu söylüyor. Odaklanmak, beynin doğal haline karşı bir mücadeledir. Ve bu mücadelede başarılı olmanın yolu, beynini tanımak ve ona uygun bir çevre kurmaktır. Sonuç: konsantrasyon yoğunluktur. Odak ve konsantrasyon farklı kavramlardır. Odak, yön. Beynimiz geçmişteki tehlikelere karşı dikkat kesilmek üzere evrimleşti. Modern uyarıcılar bu sistemi aşırı çalıştırıyor. Zihinsel enerji sınırlı ve dikkat geçişleri onu hızla tüketiyor. Odaklanma beyin kimyasallarıyla yönetilir. Çevresel ve biyolojik koşullar önemlidir.